Arkadaşlar bugün sizlerle Avatar World'de ev vlog yapıyoruz. Evet, başlayalım. Burada böyle mini bir havuzum var. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada mini bir barımız var. Şöyle burada ateşimiz var. Evet, böyle burada şezlonglarımız, koltuklarımız, paspas. Evet, asansör, burada bir çiçeğimiz var. Bu benim kardeşim. <laughs> Şakaydı arkadaşlar. Eşim bu benim. Evet. Eşim piyano çalıyor. Hayatım gel istersen. Merhaba arkadaşlar. Ben gidiyorum piyano çalmaya. Görüşürüz. Evet. Burası salonum arkadaşlar. Bu neden burada? <laughs> Çantam bu arada, yeni geldim ya. Evet. Benim kedim. Kırlentlerim falan. Salonum böyle. Bu da Ayşe Hanım. Evet. Böyle bir balkonumuz var. Burası da mutfağım olur arkadaşlar. Şimdi ablayımız yapıyordu. Böyle bir barımız var. Bu şekilde mutfağım var. Sonra buradan çıkalım. Böyle kocaman bir bahçem var. Böyle arkadaşlar. Şimdi ikinci kata geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kata hoş geldiniz. Böyle akan bir şelale var burada arkadaşlar. Böyle burada keklerim var. Bir tane oturma grubu yaptım. Minder falan. Burada çiçeklerimi seviyorum. Evet, benim yatak odama geçebiliriz. Burada saatim ve küçük bir masa var. Burası benim yatağım arkadaşlar. <laughs> Böyle uyuyorum. Burada işte eşyalarım var, telefon falan. Bandanam, mini bir koltuğum var. Burada oturup kitap okuyorum. Ve giyinme odama geçebiliriz. Burası benim giyinme odam arkadaşlar. Şu şekilde boy aynam falan var. Böyle. Hemen yanında tuvalet var. Şu şekilde. Yani banyo arkadaşlar. Şöyle duş kabin falan. Böyle bir evim var. Evimi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada ışıklarım.